Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Hiçbir şey oynamıyoruz. <laughs> Şaka arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ice Scream diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Böyle dondurmacı diye Play Store'a yazdım. Karşıma ilk önce bu çıktı. Bugün sizlerle birlikte oynayacağız. Başlayalım mı? Quest'e bastım. Oh my God. Evet. Çok heyecanlıyım. <coughs> Bu oyun arkadaşlar sadece bir ve ikisi var. Şu an arkadaşlar 3 yok ama 3 yakında geleceği söyleniyor. Şurada coming soon var. Ice Scream. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Ice Scream 1. Oyun çok sesi var. Window.
Look, there's Charlie. All he thinks about is playing, shoving food down his throat.
Charlie. Dondurmacı adam galiba. Hello diyor. Hangi dondurmayı istersin? Ne yapıyor? O onu dondurdu mu az önce?
I have to do something.
Az önce onu dondurdum mu? Vallahi Ice Scream <clears throat> birinci bölümünde. <clears throat> Oyun galiba daha yeni başladı, bilmiyorum. Çünkü sadece 1 ve 2'si var. 3 de yakında gelecek. Arkadaşlar. Ve çekmecelere bakasım geldi. Ve bunu buldum. Bu çekmecelere niye bakıyorum? Çünkü doğrusu alışmışım. Şurada da sapan var. <coughs> Vallahi dondurmacı adamın <coughs> kafasına sıkarım. Sıkarım. Saldırma başlıyor. Kapıyı açmıyorum. Değil mi? Cactus coin. Oğlum kapıyı. Bu savaş ilanıdır.
Şöyle. Bu kılıfı arkadan gidiyor. Aa, gidebiliyorum. Aa.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump chubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Ne diyor oğlum? Çarpı falan dedi. Çarpı bay baş şişman dedi. Bir harita düşürdüm herhalde. Bilmiyorum. Web diyor. Abi. Ben şu anda bu oyunu oynuyor muyum? Yok oynuyorum Allah Allah. Kendi yaptım bu espri. İpucu alarak. Evet, ipucu aldık. Zor ipucu aldık diyor. Vallahi bilmiyorum. Şam mı? Geliyor. Kafeterya diyor. Evet. Aa. <coughs> Başlıyoruz.
Going to kill some kids.
Evet.
Looking for the chump chubby ones. Going to find chubby kids and we're gonna make some ice
Bir saat sonunda. Ha. Allah Allah. Bu ne oğlum? 48 59. Abi. Olmuyor. Abi. Selamünaleyküm. Bu savaş ilanıdır.
Playground. Ok gösterdim, ben ne yapayım? Evet. Çok şuraya gösteriyor. Evet, bu beni gördü galiba. Niye? Oo. Bu ne ya? Evet. O ne, yakalanan bizi? Oğlum, orada yakalanan bizi. Atabilir miyim? Şu anda oyun oynuyor. Ve sağ üstte 3 yazıyor. Galiba
Is anybody watching?
3 kere Tamam, ben kaçayım. Gerçekten kaçayım. Yoksa neyse, hiç saklanmayayım. Evime gideyim. Evime gideceğim. Evime gideceğim. Kafeteryaya gittim. Niye gittim? Evet. Hiçbir fikrim yok. Football Center ne işimize yarıyor? Bir bak yani. Gördük. Gördük. Bir bok yaramıyor için burası galiba.
Evet. Çok mutluyum. Ve çok mutluyum. Ve bombamız gidiyor değil. Allah senin belanı versin. Reklam bitirmek zorunda kaldım. Evet. Yani. Abi gördün mü? Atamıyorum. Şaka gibi. Fazla diyor. Burada video sahnesi olacak ya. Ne olayım. Sanki canlı yayındayım gibi <coughs> videoyu duraklatamıyorum. Şaka gibi ya. 5'te 5. Oo. Birazcık. İki tane görev başarmışız. Toplam. Şöyle bir Ne? Benim lazım. Bu ne? Oğlum gerçekten bu ne? Oh. Playground'da şöyle bir şey var. Playground'da şöyle bir tünel var. Onu bitiremiyorum keşke. Onun telefonu çok güzel. Gerçekten. Açabiliyor mu? Aa, ben bununla açtım. Bu arada işte bir şey yaparak görünmez olabiliyormuşuz. Captain Coins var burada. Benzin var. Şuna. Ya ben bunu bu kadar yavaş yapmak istemiyorum. Bu oyunu bitirirsem suç bende. Ön inceleme yapmak istedim oyunu. Ya gerçekten ya. İyi. Bidon. Bir don diyorum hala. Benzin. Aa, biz neredeyiz lan? Oha. Selamünaleyküm. Nasıl muhabbeti gerçekleştirdik? Oha. Bu bizim içimizden geçtik.
Escape complete. Ama arkamda hala. Biliyorsun. Ya! Bu arada öldüğüm anlarda komik bir video koyarım. Artık komik olsun. Birazcık bu video. Güzel, çok yavaş değildir. Ya yavaş olmazsan ne? Evet. Oğlum çarptım dedim. Yani onu kaybettim dedim. Twinkie çıktı. Neyse. Biz buralara falan girmeyelim. Ama geçemiyorum. Şaka gibi. Baştan sona. Espri.com. Araba sesinden kork. Tamam. Aa, şimdi fark ettim. Bu çocuk burada. Gerçekten de sen mi yapıyorum? İşte. Ne olduğunu bilmediğim bir yere gittiğimde ben. Bu gereksiz galiba. Gördün mü? Makarna kesindir. Öyle söylüyor.
Eyvah. Ses neydi lan? Heh. Gelin mesaimiz başladı. Selamünaleyküm. Gel gel gel. Fake atayım sana birazcık da. Şaka gibi ya. Senden sanki korkuyorum ben. Senin korkanım ben. Anasını aldı. Neyse. Tövbe estağfurullah. Benim gibi küfürlü konuşmayın. Rica ediyorum. Burası. Ya. Ya bir de siz. Horror Head. Ya çok güzel bir isim var. Bu ne? Ama bu ne lan? Ama bu da puzzle mı? Yaptım mı? Hadi ben şimdi yaptım. Parkın diğer tarafı değil mi burası? Ben buradan gibi size. Ne yapacağız burada? Reklam izleyeceğim. Ay senin burası altında. Oynuyorum. Reklam yapalım. Reklam yapalım. Anasını aldı. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Ben Brawl Stars bıraktım ki. Oğlum, bu ne? Oğlum nereye gösteriyor lan? Capture Coins. Bulan ben. Capture Coins bulamam lazım. Arkamda bir insan olmasın. Oğlum bayağı bir uzaktı. Bak. Zor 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 diyor diyor. Salladım bir şeyler. Ve salladım şeyler parçası. Var. Şey gösteriyor. 72 saniye var ya. Mesela.
Yuh. Kesinlikle. Kesinlikle. Ebesinin. Oğlum. Arabaya gelince niye bir anda müzik geldi? Ama bu ne? Hadi lan görüşürüz mü? Hadi oradan ya. Hadi oradan canım. Oyunu bitirmeyeyim. 235 mi? Şurayı da açtım. Bir şeyler var mı? Güzel var diye bakayım. Abi. 5 tane görev yaptık. Capture coin. Ödül günlüğü. Gizem videosu gel. 20 dakika oynuyorum, gizem videosu gelir. Tamam. Gizem videosunu okuyayım. Çevirdim. Kafe savaşı. Yani. Hiç yok mu inşallah? Geri dönüyoruz. 120 saniye görünmezlik aldım. Yani artık görünmüyor.
Biz bunu mu açacağız? Yoksa ne? Abi. <coughs> O şimdi bitti mi? Suçum.
Charlie, you're finally gonna be able to get out of this cave.
Vallahi.
Come on, let's go home.
Kurtardık.
Thanks, Jay.
Benim suçum var. Önceden videosu yapamadım değil mi? Ya bu kapı açık. Kapı açık gidiyor ama ya.
Woo! Yeah! Take this. A gift for saving me.
I won't ask where you got it, but I'm sure it'll come in handy.
Oğlum bu ne lan? Oğlum yine ne verdin ya? Böyle böyle bunu mu verdin? Oğlum. Ice Scream 2 de var. Tabii onu da oynayacağız. Onu da oynayacağız. Evet. Yeni bir şey geldi mi? Aa, geldi. Ve bu iş ne oluyor?